Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugünkü dersimiz mestler olacak, huf olacak. Mestler. Faslun vel meshu alel hufeyni caizun. Diyor, mesler üzerine meshetmek, yani huflar üzerine, Arapçadaki huflar, bu Türkçedeki mest, e, hani böyle e, çorap gibi ama daha kalın e, deriden yapılmış olan şeyler giyiliyor ve bu durumda onların üzerine meshediyor. Ayaklar yıkanmak yerine meshediliyor. Öyle bir şeydir. Diyor, bu mesler üzerine meshetmek caizun bi thelâtheti şerait. Şu sayacağımız üç şartla caizdir. Yani bu mesleri e, abdest almak yerine, ayaklarımızı yıkamak yerine e, bu mesler üzerine meshetmek, sadece böyle meshetmek elimizle caizdir şu sayacağımız üç şartla. Birincisi en yebtediye lübsehuma ba'de kemali tahareti. Tam temizlikten sonra bu elbise, e, huflar giyilmesidir. Birincisi, birinci şart bu kemal abdestten sonra, yani tam bir abdestten sonra bu huflar giyilmesi gerekir, mesler. Yani e, abdest, güzelce abdest alınıp bütün ya, abdestin farzlarını güzelce ifa ettikten sonra bu huflar giyilir, mesler giyilir. İkincisi ve en yekune satireyni li mahalli guslil fardi minel kademeyni. Ayaklarda farz yıkanması farz olan yere kadar bu huflar örtmesi lazım. Ayaklarda yıkanması farz olan yerler nereye kadardır? Bu aşık kemiğine kadar yıkamak, ayakları yıkamak farzdır. O zaman bu mesler en az ayaklarda aşık kemiğe kadar örtmeleri gerekmektedir. Diğer şart ve en yekûne mimmâ yumkinu tetâbu'ul meşyi aleyhime. Bir de bu mesler üzerine yürümeye kabiliyetli olması lazım. Yani sağlam olmaları, olmaları lazım. Bu üç şart barınırsa bu durumda mesler giyilmesi, mesler üzerine meshetmek caizdir. Ve yemsahul mukimu yevmen ve leyleten. Mukim olan bir kişi, e, seferi yolcu olmayan bir kişi bir gün ve bir gece meshedebilir. Vel musafiru, misafir ise, yolcu ise selâsete eyyâm bileyâlihinne. Üç gün geceleriyle beraber meshedebilir.
Ve ibtida'ul müddeti, bu mestin müddeti ne zaman başlar? Min hini yuhdithu ba'de lubsil khufeyni. Min hini şu zamandan başlıyor. Yuhdithu ba'de lubsil khufeyni. O iki mesti giydikten sonra abdestin bozulmasından sonra başlar. Diyelim ben bugün öğle namazını abdestini aldım güzelce, mesleri giydim ve mesleri giydikten sonra namaz kıldım. Öğlen oldu, ikindi oldu, abdestimi bozmadım. İkindi oldu, abdestimi bozmum, bozdum. Eğer mukim isem o ikindi müddetinde, ikindi namazında müddet başlar sonraki günün ikindi namazına kadar. Ama yolcu ise üç gün devam eder o zamanın ikindi vaktine kadar. Yani kişi giydiğinde değil, giydikten sonra ilk abdest bozmadan sonra müddet başlar. Fe in mesaha fil hadari, diyelim ki yolcu olmadığı halde mukim iken meshetti. Thümme sefere, ondan sonra anlık işi çıktı, yolculuğa çıktı. Ev mesaha fis seferi, veya seferdeyken, yolcuyken meshetti. Thümme akame, ondan sonra mukim oldu, varacağı yere vardı. Bu durumda kişi nasıl mesheder? Kaç gün? Bir gün mü, üç gün mü? Etemme meshel mukimi. Bir gün mukim olan kişi gibi mesheder. Yani bir gün. Ve yebtulul meshu bi thelâtheti şerait. Şu üç şartla mest bozulur. Bi hal'ihime, ilk önce onları çıkarmakla mest bozulur. Bir kişi diyelim mest kullandı ama unuttu, çıkar, çıkardı, çıkar, unutarak çıkardı. Artık onlar müddeti başladı. Bitti yani, öyle bir artık onlar bozuldu. Tekrardan e, güzel bir e, abdest, yani tekrardan meshetmek isterse güzel bir abdest aldıktan sonra tekrar e, başlar. İkinci şar, e, ikincisi ve inkidâul müddeti, bir de söylediğimiz müddetin tamamlanmasıyla da mesti bozu, mest bozulur. Yani mukim olan bir kişi bir gün sona erdikten sonra abdestin bozulmasından başlar. Yani giydikten sonra abdestin ilk bozulmasıyla başlar. Bir sonraki gün o vakte kadar, o vakte kadar bittiğinde artık onun müddeti bitiyor. O müddet bittikten sonra ayak, ayak yıkamak yerine mesler üzerine meshetmesi yeterli olmaz. Ve me yucibul gusle, bir de üçüncüsü de guslü gerektiren şeyin meydana gelmesiyle e, bu huflar bozulur. Hufun, bu mestin üzerine meshetmek bu durumda sona erer. Yani bu üç şart, bu saydığımız üç şart e, o meshin üzerine, mestin üzerine meshetmeyi bozar dedik.
Gayetül İhtisar metni bu şekildeydi. Ee, inşallah şimdi e, Hadiyet, Hediyetül Habib'ten şerhlerini oku, okumaya başlayalım inşallah. Mesler üzerine meshetmek, abdest alırken ayakları yıkamak yerine meslerin üzerine meshetmek üç şartla caizdir. bir. Tam bir temizlik yapıldıktan sonra giyilmedir, giyilmelidir. Yani ilk giyilecekleri zaman kişinin abdestli ve cenabetten temiz olması gerekir. Önce bir ayağını yıkayıp meste koyduktan sonra diğer ayağını yıkayıp meste koymak caiz değildir. Mestin içinde ayakları yıkamak da caiz değildir. Çünkü mestler abdest tamamlandıktan sonra giyilir. iki. Mestlerin ayaklarının yıkanması farz olan yerlerin örtmesi. Yani ayağın her iki tarafından da aşık kemiklerinin üst kısmına kadar tüm ayağı örtmelidir. üç. Hemen yırtılacak, hemen yırtılmayacak, üzerinde yürünebilecek kadar dayanıklı olmaları, üzerinde yürümenin mesafesi kasır mesafesidir. Yani bir insanın ayağında yirmi dört saat boyunca indirme ve yükleme gibi ihtiyacını görürken dayanmalıdır. Bir kişinin yirmi dört saat boyunca üzerlerine yürüyecek kadar sağlam olmaları ise şart değildir. Bununla beraber temiz olmaları, delik olmamaları, dikiş yerlerinden başka su geçirmemeleri de şarttır. Ayağında sargılı bir yara olan kimse meslerin üzerine mes yapamaz. Yani mesleri ilk giyeceği zaman ayakları herhangi bir nedenle sarılı sarılı olmayacak. Zira yukarıda belirtildiği gibi mesleri ancak tam bir temizlikten sonra giyilebilir. Oysa ayağında bir yara bulunur ve bu yarada sarılıysa tam bir abdest almış sayılmaz o kişi. Fakat ilk giyeceği zaman tam bir abdest alır, ayaklarını da yıkadıktan sonra ayaklarını e, sarar ve öylece mesti giy- giyerse bu durumda caiz olur. Meshin müddeti ne kadardır? Mukim olan kimse için mestin, me, meslerin meshedilme müddeti bir gün bir gecedir. Bu süre boyunca her abdest alışında mesler üzerine mes yapılabilir. Bir gün bir gece bittikten sonra mesleri çıkarır, tam bir abdest aldıktan sonra tekrar mesleri giy- giyip meshedebilir. Misafir ise üç gün üç geceye kadar çıkarmadan meshedebilir. Bu müddet bittikten sonra yeni bir abdest aldığında mesleri çıkarmalıdır. Müddetin başlangıcı mesleri giydikten sonra abdestin bozulmasından itibarendir. Yani abdest alıp mesleri giydikten sonra abdest Abdestli kaldığı süre mestin müddetinden sayılmaz. Abdest bozulduktan sonra mestin müddeti başlar. Mukim olanlar için yirmi dört saat, yol uzaklığı kasır mesafesinde olan seferde, seferdekiler için ise yetmiş iki saate kadar devam eder. Ancak Kifaye adlı eserinde geçtiği üzere İmam-ı Nevevi meshin müddetinin meslerin giyilmesinden itibaren başladığı görüşünü, görüşünü benimsemiştir. Bir kimse mukim iken meshedip sonra sefere çıkarsa ya da seferdeyken meshedip sonra mukim olursa mukimin müddeti olan bir gün bir gece meshedebilir. Meshin vacip olan miktarı mestin üst kısmından birazını meshetmektir. Mestin yalnızca altını veya yanlarını meshetmek caiz değildir. Üstünü biraz az da olsa biraz üst taraftan meshedilmesi gerekir. Meshin sünnet olan şekli ise şöyledir. Yani sünnet olan şekil nasıl meshedilir? Elin parmaklarını açarak sol elin ayağı parmaklarını, sol elin parmaklarını topuğun altına, sağ elin parmaklarını da ayak parmaklarının üstüne bırakarak sonra iki eli birden hareket ettirip sol eli ayak parmaklarına, sağ eli ise sağ eli de ayak ma, ayak mafsallarına doğru çekmek suretiyle me çizgiler oluşturarak meshin üstünü, altını ve topuk kısmını meshetmektir. Yani şu ayağımız zannedilelim. Şu, şunu ayağımız sayalım. Bir e, sağ elimizi böyle üst tarafa çizgili, sol elimizi de hmm, sol elin de parmakların bu e, topuğa koyacağız ve böyle bu şekilde çekeceğiz. Yani bunu e, parmak tarafından çekeceğiz. Sağ elimizi parmak tarafından çekeceğiz. Sol elimizi de topuktan öne doğru çekeceğiz. Bu şekilde meshetmek sünnettir. Meshi bozan meslerin meshedilme ruhsatını kaldıran şeyler üç tanedir. Bir, meslerin ikisini, ikisinin veya bir tanesinin ayaktan çıkarılması veya meslerden birinin delinmesi, bu mesin üzerine meshetmek bozulur. İki, mukim olan kimse için bir gün bir gece, misafir olan kimse için üç gün üç gece olan mesin müddeti sona ermesi. Üç, cenabet, hayız ve nifas gibi guslü gerektiren hallerin meydana gelmesiyle bu meslerin üzerine meshetmek e, bozulur. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.